Bir çocuk erken yaşta anne babayı kaybettiyse evlilikle ilgili problemler, boşanma, ilişki vesaire, terk edilme gibi şeylerle, evlatlık verilme gibi sorunlarda, yani anne baba terk ediyorsa zaten bu da bir travmadır. Ya da öldülerse bu da çok ciddi bir travmadır. Dolayısıyla bizim büyürken bir on on beş yaş, on beş yaşımıza kadar başımıza gelen kopuşlar, ebeveynlerden kopuşlar, travmanın hangi yaşta olduğuna göre ve ne olduğuna göre bizde bağlanma problemlerine sebep olur. Özellikle karşı cinsten ebeveynin erken ölümü ya da güvenilmez davranışları, dövüyordur mesela çocuğunu, annesini, babası. Bir kadın büyüdüğünde çocukken bunlara yaşadıysa tabii ki güvenmeyecektir karşı cinse. Bu da bir bağlanma problemi. Hemen işte neyse yaşadığı onu o kişiyle yaşayacaktır. Orada da bir bağlanmayla sıkıntı olacak. Dolayısıyla sözün özü, çocuk büyürken bir yetişkin haline gelene kadar anne babaya güvenemediği her durum bir şekilde onda bağlanma problemi yaratacaktır. Buradaki bağlanma anne babayla eksik kalan, kopan ya da zarar veren ilişkilerin yarattığı problem olarak düşünebiliriz.